AdSense akmıyor para. Bir şeyler gönderin IBAN.
Arkadaşlar biraz ciddiye alalım. Hadi. Çekim başlıyor. Ağzını kapat.
Bak cipse geldi. Sponsorumuz.
3, 2, 1.
Esala.
Ya.
Çekme oğlum. Çekme, patron yok. Çekme. Çekme kardeşim.
Abi daha başlamadım.
Evet, tamam.
3, 2, 1. Başladım.
En dağınık hanginiz? En çok yemeği hanginiz yer? Hanginiz ailesine daha düşkün? Hanginiz önce evlenir? Hanginiz daha kıskanç? İlk öpücüğü kim başlattı? Hanginiz daha sinsi? Hanginiz daha aptal? Hanginiz daha zeki? En çok hanginiz seviyorsunuz?